Moderatörümüz Esri Türkiye Teknik Çözümler Satış Yöneticisi Serhat Kaya ve konuşmacımız Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Tarım Teknolojileri ve Mekanizasyon Daire Başkanı Sayın Mustafa Gezici, sürdürülebilir tarım için hassas akıllı tarım teknolojileri kullanımı konusundaki bilgileri bizlerle paylaşacaklar. Mustafa Bey hoş geldiniz. Serhat Bey hoş geldiniz. Hemen hızlıca çıkıyorum, size bırakıyorum ekranı.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Öncelikle herkese merhabalar. Değerli dinleyicilerimizi ve konuşmacımız Mustafa Bey'i saygıyla selamlıyorum. Bugün oturumumuz içerisinde hem akıllı tarım özelinde hem de teknolojik durum ve gelişmeler üzerinde durarak Mustafa Bey'den değerli aktarımlarını gerçekleştirmesini isteyeceğim. Başlığımız Serap Hanım'ın da söylediği gibi sürdürülebilir tarım için hassas tarım teknolojileri kullanımı olacaktır. Bu açıdan baktığımızda sabah başlayan oturumlarımızın tamamında sürdürülebilirlik vurgusuyla tarımdaki isterlerin aslında sonunun gelmediği, yani belirli bir zamana kadar bizi idare etsin diyebileceğimiz bir konu olmadığı için bunun aslında ulusal anlamda dünya çapında devamlı olması, sürdürülebilir olması gerektiği yönünde ve bu noktada da birçok yapılan gelişmeler, çalışmalar, teknolojilerden faydalanıldığı dile getirildi. Son oturumumuzda Barış Bey ve Erçin Bey tarımda sürdürülebilirlikle alakalı çok kıymetli bilgiler verdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum ve burada Mustafa Bey'le de sürdürülebilirlik tarafında yapılan gelişmeler tarafında akıllı tarım teknolojileri üzerine duracağız. Bu konuda sözü Mustafa Bey'e bırakıp öncelikle akıllı tarım teknolojileri nelerdir? Bu konuda ne durumdayız? Herkesin, tüm dinleyicilerimizin bilgi sahibi olması adına bir öz bilgi rica ediyorum kendisinden.
Teşekkür ederim Serhat Bey. Ben de tüm katılımcıları öncelikle Genel Müdürlüğüm, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, sonra şahsım adına selamlıyorum. Böyle bir fırsat verdiğiniz için de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Çok tabii soru cevap olmaması önemli benim için ama şöyle bir şey var. Bir önceki konuşmada Merve Hanım'ın Hindistan'la ilgili bir yorum vardı. Biz bakanlık kanadıyız. Ona bir kısaca burada değerli hazırında bulmuşken çok kısa. Biz bu yıl için Hindistan'dan herhangi bir buğday alımı ne fiyat teklifi ne bir ekspertiz yapılmadı. O konu tamamen bakanlığımız tarafınca da açıklandığını inanıyorum. Gelelim konumuza. Biz aslında Tarım Teknoloji ve Mekanizasyon Daire Başkanlığıyız. Yeni bir daire başkanlığıyız. 2019'un Temmuz ayında kurulduk.
2019'un Temmuz ayında kurulduktan sonra neler yaptık? Aslında kısaca bunları da bahsedeceğim ama öncelikle hassas tarım, yani precision farming bitkisel üretimde, hayvancılıkta da precision livestock farming, hassas hayvancılık olmak üzere ikiye ayrılan iki ayaklı bir konu aslında hassas tarım. Hassas tarımın çıkış noktası, katılımcılar da zaman zaman bahsettiler ama kitapta yazdığı gibi anlatacak olursak Uzak Doğu kökenli bir uygulama, bir felsefe aslında hassas tarım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu felsefe yüzyıllardır, hatta yani dünyanın varoluş tarihinden itibaren tarım yapılıyor. Bu zamandan bu yana biz alanlarımızı, tarlalarımızı ya da hayvanlarımızı biz genelde homojen olarak görüp buna göre işliyorduk ya da buna göre besliyorduk. Yani 1000 hayvanımız varsa binine de aynı rasyonu, aynı yemi veriyorduk ama son 10 yıldır, yaklaşık 10-12 yıldır hassas tarım olgusu ortaya çıktı. Yani şöyle bir olgu bu. Arazilerimizin ya da hayvan varlığımızın heterojen olduğunu ve buna göre uygulamalar yapılması gerektiğini söyleyen bilimsel bir argüman aslında bu. Araziniz varsa her gride, her metrekaresi farklılık gösterebiliyor. Bunu ayrı ayrı gübreleyebilirsiniz. Biz ki buna değişken oranlı gübreleme uygulamaları diyoruz. İşte ilaçlama yapacaksanız değişken oranlı ilaçlama uygulamaları diyoruz. Ya da oran kontrol sistemlerinin uygulandığı sistemler var. Tabii bizim dairemiz bunları aslında birazcık daha tarım makinalarıyla meç eden bir daire. Biraz o taraftan da bahsetmek gerekirse tarım makineleri tarafından. 20. yüzyılın en mühendislik başarılarından birisi Ulusal Mühendislik Akademisi'ne göre tarımsal mekanizasyon 7. sırada. Bu çok önemli bir bence veri. Çin'in yayınlamış olduğu Made in China 2025 raporuna göre de Farming Machines dediğimiz, yani akıllı tarım makineleri aslında key sektörlerden, anahtar sektörlerden bir tanesi. Bu her iki hem Pasifik ülkelerinin, Uzak Doğu ülkelerinin hem de Avrupa ülkelerinin son zamanlarda yayınladığı raporlarda sıkça da gözüküyor. Tarım makineleri sanayimize gelince aslında tarım makineleri teknolojiyi her daim çok yakından takip eden bir sektör. Yani bugün tabii birçok kirli söylem var ortada. İşte dijital tarım, akıllı tarım, tarım 4, tarım 4.0 falan. Bunların orijinali aslında hassas tarım. Hassas tarım şemsiyesi altında akıllı tarım, dijital tarım gibi alanlara ayrılıyor ya da otonom araçlar. Bunların altında şekilleniyor. Hassas tarıma reaksiyon veren yaklaşık 10-12 yıldır bir sektör var, tarım makineleri sektörü. Bu sektöre baktığımızda çok kısaca bugün 1 milyar dolarlık bir ihracat hacmimiz var Türkiye'nin. 2020 yılının 2000'li yılların başında 31. sırada olan sektörümüz bugün 15. sırada. Buna da aslında tarihsel olarak belki ilgi çekebilir. İlk tarım ekipmanı pulluk 1861 yılında Bursa'da üretildi. İlk traktör de Ankara'da üretildiği varsayılırsa eğer, bu günün 1955 yılında Ankara'mızda tüm tarımsal mekanizasyon araçlarının üretimi ülkemizde yerli olarak yapılabilmekte diyebiliriz. Tabii biz buna bakanlık olarak nasıl reaksiyon verdik? Aslında biz, bilmiyorum takip edenler vardır. 2015 yılında Akıllı Tarım Platformu'nu kurduk. İnternet sitesi de var. www.akıllıtarımplatformu.com.tr diye, com.tr diye. 2019 yılında Türkiye'nin ilk akıllı tarım mevcut durumunu yazdık. Bu platform şu anda da ben icra kurulu başkanıyım. İcra kurulu üyelerimiz var. Akademi, STK'ların birleşmiş olduğu bir platform. Ve teknik komitelerimiz var altında. Otonom araçlar, değişken oranlı uygulamalar teknik komitesi. Bunlarla alakalı aslında bir nebze de olsa sahaya reaksiyon vermeye çalışıyoruz bir şekilde. Burada bizim isteğimiz, bizim bakanlık olarak arzumuz şu: tarım makinalarıyla coğrafi bilgi sistemleri uygulamalarını bir arada çalıştırabilmek. Aslında iş şuraya geliyor. CBS uygulamalarının tarım makineleri sanayisiyle beraber çalışması gerektiğine inanıyoruz. Birazcık daha bizim sahadaki, parseldeki gözümüz kulağımız olan traktörler, biçer döverlerin de CBS uygulamalarının siz CBS üreticileri ya da işte harita üreticileri dendi ya da coğrafi bilgi sistemi altyapısını oluşturanlarla birlikte çalışması gerektiğine inanıyoruz. Ve şu kararı iyi vermek gerekiyor. Hassas tarım uygulamaları, yani akıllı tarım uygulamaları karar verici için mi kullanılacak yoksa bireysel anlamda çiftçi için mi kullanılacak? Sahada da en büyük aslında bunun problemini yaşıyoruz. Yani siz bir hassas tarım unsurunu çiftçinin eline bıraktığınızda sadece bu hassas tarım unsurundan karar mekanizmasını, karar destek sistemini çiftçi kendi parseli ya da kendi alanı için işletiyor. Fakat bir taraftan da bu verinin hızlı bir şekilde beyana dayalı olmayacak şekilde, beyan dışında hızlıca bize, karar vericiye, bakanlığa akması gerektiğine inanıyoruz. Aslında burada da şu oluşuyor. Bu tür sistemlerin birbiriyle konuşması gerektiğine inanıyoruz. Yani bugün aslında bu dünyada yapılıyor. Yani bir izobas sistemi, duyanlar vardır muhtemelen. Dünyada bir izobas sistemi kullanılıyor. Traktörle ekipmanın birbiriyle konuşabildiği bir sistem. Yani kaç litre mazot tükettim, ne kadar tohum attım, ne kadar gübre attım. Gübre atarken ya da tohum atarken hangi ekim makinesinin hangi ekici ayağı tıkalı, oraya atmadı, orayı es geçti parselde. Bunun konuşması gerektiği gibi aslında karar destek sistemlerinin de bizimle ya da o anda anlık real time işlem yapan ekipman ve traktörle konuşması gerektiğine inanıyoruz.
Burada şöyle araya girmek istiyorum müsaadenizle. Aynı zamanda sorularımdan bir tanesi dünyadaki tarım gelişmeleri olacaktı. Buna da çok güzel örnekleriniz aslında açıklama getirdiniz. Ve Türkiye'de de bu konuda amaçlar olduğunu anlıyoruz. Yani ileriye dönük aslında süreçlerin biraz daha otomatize edilip kullanıcıdan bağımsız olarak IoT gibi, Internet of Things gibi sahadan gelen verinin anlık işlenmesiyle de daha teknolojik çözümlerle de ilerlenebileceğini anlıyoruz. Peki bu noktada yakın zamanda alınması planlanan bir aksiyon var mı? Veya Türkiye olarak biz IoT tarafında ne durumdayız? Bununla ilgili bir düşünceniz, planınız var mı? Bununla ilgili yorumlarınızı almak isterim.
Tabii bununla ilgili bir önce yine konuşmada İzmir Ticaret Borsası'ndan değerli katılımcımız devlet desteklerinden bahsetti aslında. <clears throat> Buraya bağlayabilirim bunu. Şu anda kapanmış olan, çok yeni kapanmış olan KKTP desteklerimiz var. Kırsal Kalkınmayı Destekleme Yatırımları Projesi kapsamında. Biz burada bu yıl 23 kalem hassas tarım unsurunu destekledik, argümanını destekledik. Nedir bunlar? Akıllı tarım, akıllı sulama sistemleri. Değişken oranlı gübreleme, değişken oranlı ilaçlama makineleri. İlk defa da Türkiye'de üretim olduğu için desteklediğimiz ahır içi otomasyonunda, ahır içi uygulamalarında gübre sıyırma robotu, yem itme robotlarını, robotik uygulamada bunların desteğini yaptık. Yani hiç yapılmamış değil. Ama şöyle bir müjde verebilirim buradan. Bir Dünya Bankası projesine imza attık. İkraz Anlaşması'nı yeni imzaladık. 40 milyon dolarlık bir anlaşma, 33 milyon doları hibe. Tamamen hassas tarım teknolojilerinin desteklenmesine yönelik bir hibe programı. Hibe programını ikiye böldük. Destek mekanizmasını ikiye böldük. Bunun bir kısmı 7 bölgede, 7 ilde Haziran ayından itibaren 7 bölgede 7 adet hassas tarım, akıllı tarım çalıştayı düzenleyeceğiz. Bu bölgelerin teknoloji düzeylerini belirlemek istiyoruz. Şu sebebi de biz her teknolojiye, her uygulamaya, ülkemize giren her uygulamaya destek vermek istemiyoruz. İşin gerçeği. Çünkü ülkeler, biz akıllı tarım raporunu yazarken hepsi birbiriyle bağlantılı. Ülkelerin Avrupa Parlamentosu'nun İPOL raporunu, strateji belgesini inceledik. Tamamen hassas tarımla alakalıdır. Huawei'nin de o dönem Smart Farming raporunu incelediğimizde malumunuz her ülkenin işletme büyüklüğünün büyüklüğü farklı. Bizim ülkemizde 60 dekarlık bir işletme büyüklüğü var. Buna ve her bölge farklılık gösteriyor. Şimdi tarım 4.0 diyoruz. Çok doğru bir terminoloji olmasa da tarım 4.0. Bir bölgemiz tarım 1.0 yaşarken, örnek veriyorum Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir bölgemiz Söke Ovası aynı hususta pamukta tarım 4.0'ı, 6.0 hatta 7.0 yaşayabiliyor. Yani teknolojinin boyutu yok sonuçta.
Her bölge, her il için, 81 il için aynı teknolojiyi destekleme taraftarı değiliz. O yüzden Haziran ayından itibaren 7 bölgede bu bölgelerde birer il seçip ama tüm illere kapsayacak şekilde 7 adet toplantı yaptıktan sonra Ankara'da bir strateji belgesi yayınlamayı düşünüyoruz. Şehirlerimizin, kırsalımızın teknoloji düzeyi ve bu düzeye bağlı olarak 33 milyon dolarlık, 40 milyon doların 33 milyon doları hibeydi. 33 milyon dolarlık hibeye çıkacağız. Hibe. Bu hibe aslında şunu da bağlıyor. Bizim makine parkımız çok yaşlı. Yani bugün traktörde 27 ile 30 yaş arası makine parkımız var. Ekipmanlarımız da yaşlı. Yeni ekipman dağıtmak yerine özellikle ilaçlama ve gübreleme makinalarında hassas akıllı tarıma dönüştürecek teknolojik sensörler. Yani mesela değişken orandan önce oran kontrol sensörlerini eski ilaçlama makinalarımıza, değişken oran sensörlerini çift diskli santrifüjlü gübre dağıtma makinalarımıza vermeyen sensöre bir destek mekanizması uygulamak istiyoruz. Daha sonrasında eğer böyle bir dönüşüme girmeyecek makine ve ekipmanlarımız varsa evet o zaman tamamen hassas tarım, akıllı tarıma uygun ekipmanlarımızı desteklemek istiyoruz. Bunun içerisinde de tabii bugün en çok kullandığımız CBS aslında Türkiye'de CBS ve makine uyumu lazerli tesviye küreği dediğimiz arazi tesviyesinde kullanılıyor. Ama bunun eğitimi çok önemli. Bilmeyen üreticimiz lazerli tesviye küreğini alıyor, traktörü alıyor ve hassas tarıma giriş olan bizce ve tamamen destekleyeceğimiz ve şu anda Türkiye'de 5000 adet olan otomatik dümenleme sistemleri, traktörlerde otomatik dümenleme ki yarı CBS'dir. Yani koordinat sistemiyle hareketler, GPS'le. Otomatik dümenlemeyi de alıyor ama alanının, o land'in, o alanın haritasını çıkarmadan tesviye yapmaya çalışıyor. Şu gün Çukurova'da 5000'e yakın coğrafi bilgi sistemleri, yani o alanın topografik yapısıyla çalışan otomatik dümenleme ve lazer tesviye küreği var. Yine aynı şekilde ekim makinesi de var. Yani bunları izleyerek hem CBS'ye net bir destek olmamakla beraber CBS'yi her yere yapıştırıcı olarak yaymak istiyoruz. Yani bir sistemlerin aslında birbiriyle konuşmasını istiyoruz bu proje kapsamında.
Evet, buradan anladığımız kadarıyla aslında bir önceki oturumlarımızda da konuşmacılarımız da değindi. Bu operasyonların anladığımız kadarıyla birden fazla ayağı var. Yani burada sadece çok güzel desteklerden söz ettiniz. Biraz daha umutla bakmamızı sağlayacak rakamlar telaffuz ettiniz tarım alanıyla alakalı. Bununla birlikte sahadaki çalışanların da bilinçlendirilip, vatandaşın da bununla bilgilendirilip aslında bir herkesin sürece dahil olacak herkesin koordinasyonuyla da bir verim elde edilmesi mümkün olabileceğini anlıyoruz. Bu sizin planlamış olduğunuz 7 bölgedeki çalıştaylarla birlikte aslında süreç biraz daha teknoloji uyumlu, birden farklı meslek disiplinlerini de içine barındırarak bir yapı haline, ete kemiğe bürünmüş olarak karşımıza çıkacak diye anlıyoruz. Burada yavaş yavaş da toparlayacak olursak aslında bir bölge alan yönetiminden söz ettiniz. Yani her bölgenin ihtiyacı farklı, her bölgenin durumu, seviyesi farklı ve aynı şekilde tarlada da her bölgenin ihtiyacının farklı olduğunu ve bir alan yönetiminin her şekilde karşımıza çıktığını anlıyoruz. Burada da alan yönetimiyle alakalı CBS çok güzel şekilde değindiniz. Toparlamak istersek burada eklemek istediğiniz, değinmek istediğiniz farklı noktalar, konular varsa memnuniyetle dinlemek isteriz onları da.
Ya aslında bizim tarafımızdan iki konu çok önemli. Her şey tarım teknolojisi değildir. Bunu önce bir aslında bir süzgeçten geçirmek gerekiyor. Bugün Wageningen Üniversitesi'nde protokolümüz de var. Beraber çalışıyoruz. Yayınladığı bir raporda tarımın dünya yani global bakacak olursak teknoloji çöplüğünden bahsediliyor. Yani aslında bunların iyi süzgeçten geçmesi gerektiğine inanıyoruz. İkincisi de burası gerçekten Nevzat Genel Müdürüm de sabah konuşmasında da söyledi. Biraz popülizmden dışarıya çıkması gerekiyor. Gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Bizim hep beraber bir hareketlilik başlatmamız gerektiğine inanıyoruz biz Tarım Reformu Genel Müdürlüğü olarak. Bunun isminin de küçük aile işletmeleri için teknolojik çözümler olması gerektiğine inanıyoruz. Bu bir motto olmalı. Çünkü yurt dışından ithal ettiğimiz teknolojilerin bizim ülkemizde çoğunun karşılığı inanın yok. Bir önceki konuşmada sürü yönetim programlarından bahsedildi. Sürü yönetim programları içerisinde 100-150 sekmeyi barındıran programlar. Ama bizim çiftçimiz, üreticimiz hala 10 sekmesini, 12 sekmesini ancak kullanabiliyor. Bunların sadeleştirilmesi gerektiğine, onların anlayabildiği kadar teknolojinin verilmesi ve bu teknolojinin çok çok kolay olması gerektiğine. Sahada çalışmış bir kardeşinizim ben yıllarca. Bizim teknoloji konusunda tek bir hakkımız oluyor bazen çiftçiye. Yani bunu verdiniz, kullandırdınız. Eski yöntemden, eski yöntem daha kolaysa, bu teknoloji hayatını zorlaştırıyorsa çiftçimizin ve Allah muhafaza ekim döneminde zaman kısıtlı olduğu için çiftçimizi yarı yolda bırakıyorsa bir daha düzeltip götürüp verme şansımız aslında kalmıyor çiftçimize. Yani karşımızdaki muhatabımız birazcık daha bu konuda titiz ve titizlikten de ziyade birazcık daha ön yargılı aslında. Çünkü bu bir gelenek, tarım bizde bir gelenek. Yani atadan deden kalma aynı şekilde yapılıyor sürekli.
Onun için ince elinip sık dokunup ve gerçekten el ele verip biz geldiğimizden bu yana yayınladığımız birçok strateji belgesinde önümüze hep şu çıktı. İstediğiniz kadar destek verin, istediğiniz kadar destek mekanizması uygulayın. Küçük aile işletmeleri için teknolojik çözümünüz yoksa ki şu anda hemen hemen vardır ama hemen hemen hayatı değiştirecek, yani verimi arttıracak, verimi girdiği optimize edecek standartlarda yok. Buna çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Bizim elimizdeki kabaca teknolojik çözümler 400 dönüm ve üzeri çözümler. Bunun bir an önce 400 dönümün aşağı çekilmesi ne gerektiğine inanıyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun değerli aktarımlarınız için. Burada da son cümlenizden özetleyecek olursak, bu aslında tarım dediğimizde büyük tesis yönetimi, büyük alan yönetiminin dışında küçük alanların da kıymetlendirilip onlardan da en büyük fayda ve verimin alınması ülkemiz adına en doğru karar olacaktır. Çok sağ olun, çok teşekkürler aktardığınız değerli bilgiler için.